Arkadaşlar ne zamandır kanalıma abone olmuyorsunuz? Niye abone olmuyorsunuz lan? Hı? Abone olun diye çekiyoruz bu videoları. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atın, yani yorumlar yazın video güzel mi? İşte öyle arkadaşlar. Buradan bunu nasıl çıkarayım ben? Arkadaşlar attım zaten. Yok, server değiştirmiş. İşte arkadaşlar bizim evimiz şurada zaten açık falan. 7 dakika içinde. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Live Dragon'la bir uzay gemisini trade'lemeye çalışacağız. Bakalım başarılı olacağız mı, olamayacağız mı? Bakalım. Hemen ortaya ışınlanıyorum. Arkadaşlar. Dur şu Mega Dog. Ama ben de Mega Dog'a niye şaşırdım ki? Mega'da. Mega'da ne sevmiyoruz lan? Ne? Ne? Besleme. Onu atayım. Besmele çektim yurdumdan bir kovuldum. Besmele. Tutuş balığı koyuyor ama rahat olsa verirdim. Belki kardeşim. Arkadaşlar ben niye almıyorum mi? Normalde hep alıyorum, tamam mı arkadaşlar? Ama hiç kimse istemiyor. T-Rex istemiyor. Oyundan gitti gitti. T-Rex varken kangurunun değeri neydi? Fazla oldu. Hemen sen T-Rex'i göre. Dur azıcık bakalım o diyecek mi? Besmele. Oha lan Rakiş. Besmele. Yine arkadaşlar. Dersin. Dur. Bismillah. Ben sana bir şey vereceğim. Bakalım onu alacak şimdi alalım. Bismillah. Besmeleciğim. Besmele'nin çek. Acaba derse adam. Yani adam iyilik yapar ya da kötülük bulur. Ne koyarım sana. Acık acık acık.
Ama ben niye seviyorum? Anlamadım ya. Ben niye alayım bunu? Ride olsa alırdım. Bir şey yok ya ama. Neon bile olsa alırım. Neon herkes olur. <laughs> Da. Bu ne lan? Onu ultra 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 şeyler koyun. Ha, ben bu adamı tanıyorum. Ya senin metal oksunu alacağıma giderim şuradaki right oksu alırım yani. Besmele Selime. Ne besmele? Bonnie. Ada hava atıyor. Oyuncu kardeş. Ne yapıyorsun? Ben bunu onun ne onunu vermişim Fly'lar. Sen bana hala... Lan oğlum, ben bunu Fly'dan aldım ya. 2 saattir kafası yerde geziyor yazık. Ah lan, dudağı patladı. Videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Dudağım patladı resmen. Çok fena uğraştım. Herkes de aynı önünde duruyorlar. Köpüş balığı. Seleme. Besmele. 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 Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Resulü ve halli. Ne yapıyor lan? Ne yapacaksın geri zekalı dragon? Namaz kılıyor. Ne? Namaz mı? Ben namaz ne? Ben İngiliz derim lan. Ben namaz kılmam. Ben senin İngilizliğine lan. Günahkar. Al sana. Pah. Çakılmadı lan. Vallahi çakıldı. Çakılırsın işte öyle. Yürü git şimdi. Tahan. Gel gel.
Ben bu dragonu çok seviyorum arkadaşlar ya. Hayalim ya. Ama dilim pek değil. Hayalim de değil. Arkadaşlar, ben ne en çok istediğim tahmin edin videoda. Şurası değil. Ben oğlum Shadow'dan çok Frostfury seviyorum diyorsanız ben 9 tane, yok 9 değil, 4 tane ne, 2 tane, bir tane mega, 3 tane neon Frostfury'e, bir tane normal Shadow Fly'lar veririm. Malsınız diyebilirsiniz, diyemezsiniz. Diyebilirsiniz ya da diyemez. Konuşamıyorum. Lan oğlum lan bu köpüş balığı kimin? Lan bu köpüş balığı bunun la. Oradaki köpüş balığı olursa Besmele'nin olabilir. Az önce bir tane gerizekalı bana try attı. Çok gıcıma gitti. Kimse arkadaşım çok gerizekalıyım. Oo, Metalox popon gözüküyor popo. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dragon Trade'den artık yapamadığımız bir video arkadaşlar çıktı. Evet arkadaşlar, bu video bitmiştir. Hadi bay bay. Görüşürüz.